Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Shakespeare'in kitapları hakkında konuşacağız. Shakespeare, ilk önce Shakespeare'i anlatacağım size. Shakespeare çok ünlü bir yazar. Herkes çok seviyor. Shakespeare İngiltere'de doğmuş, İngiliz bir yazar. Ne zaman doğduğu bilinmiyor. Ee, sadece yirmi üç Nisan'da doğmuş deniyor. Ee, çok on sekiz yaşında evlenmiş ee, ve üç tane çocuğu olmuş. Ee, elli iki yaşında e, da ölmüş ve e, bize bir sürü güzel kitap bırakmıştır. Ee, ben de Shakespeare'in kitaplarından aldım, e, merak edip. Şöyle e, Shakespeare, şöyle bir tane kitabını alayım. Bu Martı yayınlarından çıkmış bu seri. E, hep bütün kitaplar yok içinde ama çoğu kitabı var Shakespeare'in. on iki kitaplık herhalde. E, herhalde. E, içi, gençler için Shakespeare diyor ama öyle dendiğine bakmayın siz. E, böyle içeriği resimli, şöyle yazıları büyük. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, en sevdiğim üç kitabı söylüyorum şimdi de. Birinci en sevdiğim kitap Hırçın Kız. İkincisi Fırtına. Üçüncüsü ise Simbelin. Ee, bir de en az sevdiğim kitaplar var. Ee, onları neden sevmediğimi söyleyeceğim size. Şöyle ee, yine sırayla gidiyorum. En az sevdiğim kitap Hamlet. Sonra Macbeth. Sonra da Antonius ve Kleopatra. Aslında bunlar en ünlü e, kitapları Shakespeare'in ama bana hitap etmediler. E, yani çocuklara göre değil, biraz korkunçlar. E, ve bunlar da diğer kitapları. E, Kış Masalı. Bu. Bu Venedik Taciri. Venedik Taciri bir, yani ortalama bir şey. İyidir. E, nasıl hoşunuza giderse. E, Atinalı Timon. Bu e, biraz da insanlıkla ilgili. E, ama bir yani ben bu, bunu sevdim. Ortalama bir şeydi işte. Yeter ki sonu iyi bitsin. Bir yaz gecesi rüyası. Bunda bir cin var. <laughs> Ama bu birazcık karmaşık geldi bana. on ikinci gece. Bunu da sevdim. E, Kral Lear.
Ve Yanlışlıklar Komedyası. İçlerinden en karmaşık kitabı bu. Bayağı zorlayarak okudum kendimi yani. <laughs> Hiç anlamadım hiçbir şey. Yani en başları anladım ama biraz yani çok karmaşıktı, o yüzden tam da anladım diyemem. Ve Shakespeare'in kitapları da bu kadar. E, farklı kitaplar da okuyacağım. Farklı şeyler de paylaşacağım sizinle. E, Shakespeare'in kitaplarını şöyle bir daha şu şekilde göstereyim. Bu arada bunları nereden aldığımı da farklı bir videoda çekmiştim zaten. Şöyle. Bu da serisi işte. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. Ee, ab- abone olma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Hoşça kalın.